Ee, <laughs> ne kemiriyorsun Cenk? Ben Erol Taş abi biz gibi gülmeye çalıştım ama bilmiyorum.
Gülemedim pek, zira benim e, yiyiş e, durumumdan etkilendiğini düşünmekteyim.
Sincap <laughs> Sincap efekti mi verdin?
Paskalya çöreği e, kemiren, buna çörek denmesi bir kere saçma.
Kırt kırt.
Böyle çörek mi olur?
Evet, olmaz. Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi hazır yiyeyim köşemizde yine sizlerle birlikteyiz ve bugün Paskalya çöreği adıyla meşhur olmuş bir dostumuz bizlerle birlikte. Gerçi kendisini acayip severiz. <laughs> Çayla mayla lüpletmeyi severiz ama Cenk amcanızın da dediği gibi çörek olmadığı kanaatindeyiz.
Evet, e, zira e, Paskalya çöreğini biz ekmek niyetine e, efendim kuru fasulyenin yanında filan da <laughs> oldukça yeriz. Zira kendisinin içindeki mahlep adı verilen dostumuz hem tatlı hem de tuzlu bir aroma katmaktadır.
Evet, e, mahlep tabii e, Türk mutfağının ya da Osmanlı mutfağının mı demeliydim. E, çok eski e, şeylerinden, çeşnilerinden bir tanesidir diye uyduruyorum sevgili izleyiciler. Bilmem doğru uyduruyor muyum?
Doğru uyduruyorsun. Zira e, hangimiz e, salep malep içek mi e, dememişizdir ki yani dolayısıyla orada söylediğimiz salep malum, malep de malum.
Demek ki e, yani salep ayrı bir şey, mahlep ayrı bir şey ise mesela gardırop ve mardrop da birbirinden ayrı şeyler. Yani biz aslında onları uydurma bir şey, ikileme olsun diye söylüyoruz ama demek ki onların hepsi aslında var sevgili izleyiciler.
Evet, yani gardırop mardrop örneğindeki mardrop aslında komedindir. O yüzden e, illaki konuşmamızı zorlaştırmak için böyle garip gurabe kelimeler uydurmaktadırlar.
Ya da gardırop Margaret falan diyebiliriz. Hani benzerlik olsun diye.
Margaret Gardrop.
<laughs> Şimdi sevgili izleyiciler, bu sevgili e, Paskalya çörek, bir kere çörek dendiği zaman tuzlu bir şey akla gelir. Yani kimse e, tatlı bir şeye kalkıp da çörek demeyecektir. Dolayısıyla derhal Paskalya çöreği isminin değiştirilmesi, e, Paskalya e, tatlısı <laughs> ama tatlı da olmuyor, o da şermişli bir şey anımsatıyor.
Tatlı da olmuyor ha.
E, Paskalya yiygeci diyelim.
İşte o yüzden işin içinden çıkamayan Osmanlı dostlarımız e, bari çörek diyelim gitsin ya şeklinde düşünmüşlerdir ki e, rivayete göre çatalda filan da mahlep bulunmaktadır ama çatala e, tuz ve şekeri attınız mıydı e, mahlepe dünyanın parasını vermezsiniz. Çatal o yüzden bu kadar ucuz.
<laughs> Evet. Ee, ama tabii ki bu sevgili e, Paskalya çöreğimiz öyle midir ya? Eğer doğru düzgün bir yerden aldıysanız otuz otuz beş kağıdı gözden çıkarmanız gerekecek. Aha şu kadarcık şey için sevgili izleyiciler. Bir de bunu kuru fasulyenin yanında yediğinizi düşünürseniz dört tane lazım.
Dolayısıyla Sulucu Haldun'u e, bu menüsüne e, Paskalya çöreğini katmasından dolayı buradan kutlamak istiyoruz.
<laughs> Evet, yani kendisi e, aa dur la ne kadar pahalıymış, dur şundan satalım da para kazanalım şeklinde menüye eklemiş diye düşünüyorum.
Zaten üzerindeki bu gördüğünüz e, tuzlu fıstıklar bile sadece kendi başlarına muhtemelen yedi lira falan edebilirler.
Fıstal. <laughs> Evet.
Evet, fakat e, sevgili izleyiciler, bu sevgili e, Paskalya çöreğimiz e, hemen hemen her e, pastanede bulunmasına rağmen e, hepsine yaklaşılmamalı. Hatta pek çoğundan uzak durulmalıdır. Bilmediğiniz yerden almamalısınızdır. Yani özellikle ilk sahibinden ve değişensiz olanları <laughs> tercih etmelisiniz.
Tercih edilmelidir. Paskalya çöreği yiyimi al bakalım.
Bir miktar alabilir miyim Cenk'ciğim?
Yiyimi bazında e, birazcık e, bütün ağız ve e, yutum yollarını kurutan bir dostumuzdur. O yüzden yanında çay, su, buna bağlı sistemler şey yapmalısınız.
Çorb.
Eğer çok fazla su içmeyi sevmeyen dostlarınız varsa kendilerine Paskalya çöreği yedirerek anında susamalarını ve su içmelerini sağlayabilirsiniz.
Bir de sevgili Paskalya çöreğimiz o e, ufaktan kurutucu e, etkisi sebebiyle konuşmamızda da güçlük e, ortaya çıkaracaktır. Eğer e, konuşmak zorunda olduğunuz ya da <laughs> evet, birilerinin e, konuşmamasını istediğiniz ortamlarda e, güzel bir şekilde tercih edebilirsiniz.
Bakın şu an kurudu.
Böylece Hanfin, Beyfin, pek çok dostumuz ya da işte bir sempozyumda e, sunum yapmakta olan dostlarımız e, konuşmayı kısa keserek bir an evvel alkışlamanızı sağlayacaklardır.
Evet, Erdem amcanızın konuşmasını kısa kesmesini bekledik. Şimdi bunun altında gördüğünüz gibi normalde e, bir takım e, fal, buna bağlı şeyler yazılabilecek olan bir kağıdımız var. Bazı yerden aldığınız zaman arkasını çevirip bugün günlerden Perşembe, e, vur ensene e, Erşembe Erşembe falan gibi bazı maniler görebilirsiniz ama Haldun yazmamış.
Ama bugünkünde de e, belki biz benzetiyoruz. Belki gerçekten bilinerek yazmış. Bakınız sevgili izleyiciler, yedi yazıyor.
Evet, tutuşunuza göre değişebilir ama e, yedi şeklinde tutmanız.
Evet. L de olabilir.
<clears throat> e, bunu buradan çıkartmamız gerekiyor mu yerken?
Tabii onu oradan çıkartırsak dağılır diye çıkartmıyoruz.
Hayır.
Yani onu çıkarttınız mıydı sevgili izleyiciler?
Evet.
Bütün Paskalya çöreği etrafa saçılacaktır.
Kendiliğinden tabaklı olarak e, satılmaktadır. Şuradan en kızarmış bir kısmını e, alıyoruz.
<laughs> Şimdi e, bir de bu sevgili yanmaz kağıdın buraya konmasının sebebi sanırım bu dostumuzun e, fırına ya da tasa yapışmasını önlemektir diye ümit ediyorum sevgili izleyiciler.
Evet, e, şu şekilde stratejik olarak koyuyorsunuz. Yani şuraların yapışması önemli değil ama buraların yapışmasını önlüyor. O yüzden stratejik önemi büyük.
<laughs> Evet. Ama şimdi bu kadar büyük bir şey koyunca burası da değmiyor olabilir.
Bu ama işte e, çiğken koyuyordur. Tam bunun yarısı kadar. Bu böyle bir şişiyor pişince.
Aa, öyle mi?
Üf.
Bu arada sevgili izleyiciler, dikkat ederseniz e, ufaktan bir örgü e, şekli verilmiş. Tüm Paskalya çörekleri ne hikmetse bu şekilde yapılır. Yani üstelik bu şekilde başka da tatlı yoktur. Yani e, sadece tadını tutturmanız demek ki yeterli olmuyor. Şeklini de tutturmak zorunda olduğunuz e, izlenimini taşıyorum. Ne dersin canım Cengil'im benim?
Şu an konuşamıyorum. Zira ağzımdaki bütün suyu e, bu Paskalya emdi. Neyse ki yutacağım. O su bende kalacak. Öbür türlü su kaybederdim.
Eğer e, Paskalya çöreğini çok uzun süre tüketirseniz e, kesinlikle sıcak yerlerde dışarı çıkmamanız gerekir sevgili izleyiciler. Soğuk ortamlarda ve sulak yerlerde bulunmalısınız.
Evet, gerçekten de oldukça saçma bir dostumuz. Yani bunu e, neyse ki çayın yanında verdikleri için biz ne kadar tek başına saçma olduğunun farkına varmıyoruz. Yani yanında mutlaka içecek bir şey bulundurmanız lazım.
Evet, e, yani eğer e, içecek bir şeye mahrum olduğunuz zamanlar, bölgeler varsa, ya e, ıssız bir adaya düştüyseniz mesela yanınıza alacağınız üç yüzüncü şey bile e, Paskalya çöreği olmamalıdır diye düşünüyorum.
Evet. E, üzerine sadece bu tarz fıstıklar ne bileyim leblebi, şam fıstığı falan da konursa aynı zamanda kuru yemiş e, tabağı olarak da işe yarayabilecektir.
Üstelik kuru yemiş tabağa kadar da tatsız sevgili izleyiciler. <laughs> Fakat e, herhangi bir dostumuzun üzerinde, yani böyle çörektir, tatlıdır, bunların üzerindeki fıstık ve fındık e, tarzı dostlarımız asla tarafımızdan sevilmemekte. Özellikle şekerparenin üzerindeki fındık normalde fındık yememize rağmen atılıp bir kenara konmaktadır sevgili izleyiciler. Yapmayalım böyle şeyler, koymayalım tatlıların üstüne.
Evet, onları niye koyuyorlar? Çünkü aslında çok ucuz. Yani bunun içerisinde bildiğiniz su, e, süt, yumurta, un falan filan var. Ya bunu otuz beş liraya satmamız için buna bir şeyler daha ekleyelim bari görüntüsü olsun diye.
Biraz fiyatı artırmak için koyuyorlar.
Bu fıstıkları falan o yüzden ekliyorlar. Yoksa bir halta yaradığı yok, affedersiniz.
Ayrıca e, şeklinden bahsediyordum. Bu sevgili e, Paskalya çöreğini yapan e, usta dostlarımız bunun şek- bu şekli verirken bayağı bir eğleniyorlar diye düşünüyorum. Çünkü epey bir hamurla oyranmış. Dur onu oradan değil bunu buradan geçireceksin falan gibisinden bir saç örgüsü e, kıvamı verilmiş diye düşünüyorum.
Evet. Yani ustanın kalfasına sadece buna şekil vermeyi öğretmesi üç yıl sürüyor sevgili izleyiciler. Yani Paskalya çöreği yapımcılığı inanılmaz bir zanaat.
<laughs> Üstelik yok olmaya yüz tutmuş bir <laughs> zanaat sevgili izleyiciler.
O yüzden otuz beş lira olabilir. Hani yok olmaya hani vakit varken alın.
E, şimdi ben şunu e, canlı yayında çıkarmak istiyorum Cenk'ciğim.
Çıkart bakalım. Oh be, rahatladık.
Evet, gördüğünüz gibi bakınız altı son derece e, düzgün ve iyi pişmiş e, sevgili bir dostumuz. Eğer bu kağıt olmasaydı altı yanmış, dibi tutmuş ve tavadan, tepsiden kazıdığımız bir dostumuz olarak karşımıza çıkacaktı.
Evet, dolayısıyla Paskalya çöreğinin saçma bir şey olduğunu da zaten hepsini yedin.
Bir miktar daha alabilir miyim Cenk'ciğim? Ama güzel, ben severim bunu.
Biraz içinde şeker olduğu için Erdem amcanız sevdi.
<laughs> Evet, yani onu diyecektim. Biraz daha şu şekeri fazla koysalar, yani mahlep midir nedir? Onun yerine doğru düzgün harbi delikanlı adam şekeri koyun da hani tadını alalım bari, değil mi Cenk'ciğim?
Evet, aslında en güzel yapılacak olan şeyi ben size söyleyeyim. Bunu bu şekilde pişirdikten sonra güzel bir tencereye koyarsınız. Üzerine sıcak şeker şerbeti döktüğünüz zaman kendisi tatlıların kralı olabilir ama nedense yapmıyorlar.
Şerbet. Evet. Pek çok böyle çay kurabiyesi olarak yapılmış dostlarımızın üzerine Cenk amcanızın dediği yöntem uygulanarak e, hepsi şekerpare benzeri birer tatlıya çevrilebilir ve yanında bir miktar manda kaymağıyla da çok güzel lüpletilir sevgili izleyiciler.
Alın size tatlı işte en güzel.
Bunun içerisine e, reçeldir, carttır, curttur sürerek marmalade e, gibisinden böyle e, esans da katılabilir mi Cenk'ciğim?
Tabii ki hatta onun ponçik adı verilen bir de ismi olması lazım. İçerisine şu kadarcık marmelat sürüyorlar ve şu büyüklükte satıyorlar.
<laughs> Evet. O da bunun gibi mi yani? Paskalya çöreğinden mi yapılıyor ponçik?
E, hamuru biraz daha farklı. E, tuz oranı ve şeker oranı biraz daha değişik.
Hemen havaya gir. Hamur deyince havaya giren insan Cenk amcanız.
Evet, soru sorulunca da havaya girebilirim.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.